Dayı bu muhtarlık afişlerini dükkana asabilir miyim?
Yer bulabilirsen as oğlum.
Nasıl yer bulabilirsem?
La oğlum önüne gelen muhtar olmak isteyin. Baksana dükkan afişten görünmeyi.
Dayı burası masaj salonu mu?
Yok pide salonu. Görmüyor musun oğlum, bakkal burası.
Dükkan belli olmuyor ki dayı.
Sen de haklısın baba kurban. Masaj salonu yan tarafta.
Tamam dayı, kolay gelsin.
Şuraya bak, 20 bin nüfuslu mahallede 15 bin kişi muhtar adayı olmuş.
Koltuğunuz tehlikede muhtarım.
Ne yapmalıyım peki?
Sosyal medya hesaplarınızdan yaptığınız hizmetleri paylaşalım muhtarım.
İyi de ben hiçbir hizmet yapmadım ki.
O zaman biz de olan hizmetleri siz yapmış gibi gösteririz.
Doğru lan, üstümü giyineyim çıkalım. Sevgili numuneler, aşırı yokuş olan bu yola sizler için merdiven yaptım.
Demek sendin. Niye böyle bir şey yaptın lan?
Hizmet için.
Senin de yapacağın hizmetin de.
Ne oldu lan?
Ne olsun var lan? Mahsur kaldık burada. Ne inebiliyoruz ne çıkabiliyoruz.
Keşke bu merdiveni yapan kişi engelliler için asansör yapsaydı.
Eskiden yokuş da olsa yine inip çıkıyorduk.
Yürü gidin lan bu mahalleden.
Geçen dönem oyumuzu sana verdik. Bu dönem oyum oy yok.
Bu ne iş lan? Yapmadığınız projeden oy kaybettik.